Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu gece Rebiülevvel ayının 15. gecesi arkadaşlar. Rebiülevvel ayının 15. gecesinde, Eyyam-ı Biz gününde cüzdanınızı para ve bereketle dolduracak mucizevi bir duayı inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bir dua terkibi size. Kanalda anlattığım bütün dualar, arkadaşlar dikkat edin, benim anlattığım sohbetler, dualar, size öğrettiğim zikirler ya Kur'an'daki dua ayetleridir ya sahih hadisi şeriflerdeki Peygamberimizin okuduğu dualardır veyahut Cenab-ı Allah'ın esmalarıdır. Esma-ül Hüsna'dan tesbihlerdir. Ben bunları paylaşıyorum kardeşlerim. İnşallah bugün de Rebiülevvel ayının 15. gecesinde cüzdanınızı para ve bereketle dolduracak mucizevi bir duayı öğrenelim istiyorum. Sizlerden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Amacım hep beraber, hedefim şöyle 1 milyon dua bahçesinin gülü olalım ya. He, dua bahçemizde 1 milyon dua kardeşi olalım. Bunun için inşallah kanalıma abone olun. Yorumlara da birer tane amin yazın. Kendinizi yorumlarda hatırlatın. Bu akşam toplu duamız var inşallah. Kardeşler, hatim dualarımız olacak. Size de dua edelim sevgili kardeşlerim. Bu gece Kur'an-ı Kerim'den size iki ayet söyleyeceğim. Bir tanesi değerli kardeşlerim Araf suresinden 10. ayet. Bir tanesi de Sad suresinden 54. ayet sevgili kardeşler. 455. sayfada Kur'an-ı Kerim'de. İlk söylediğim ayette Araf suresi, o da 150. sayfada Kur'an-ı Kerim'de. Araf suresinin 10. ayeti. Hemen aşağıdan üstten 3. satırdan başlıyor. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ diye başlayan ayet. Söyleyeceğim bunları size. Ayetleri okuyacağız beraber. Bu Araf suresinin 10. ayetiyle وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ ile Sad suresinin 54. ayeti, yani inne hâzâ le rizquna mâ lehu min nefâd ayeti kardeşler, bir kağıda bunu yazacaksınız. Çantanızın, cüzdanınızın, ne bileyim mesela para kasanız vardır, para kasanızın, altın biriktirdiğin kesen vardır onun, evde para biriktirdiğin bir cüzdanın, kumbaran vardır onun içerisine o kağıdı koyacaksın. Koyarken de niyetini alacaksın. Anladın mı? Birkaç cüzdanın varsa, hocam mesela bir kumbaram var, kasam var, cüzdanım var. O zaman hepsi için ayrı ayrı yazıp koyabilirsiniz. Tamam mı? Ve özellikle çantada, cüzdanda o hani kağıt paraları koyduğumuz kısım var ya, oraya koyun.
Ve koyduktan sonra abi bu duanın şöyle bir özelliği var. Bunu mesela Ramazan-ı Şerif'te de yapılır. Anlatmıştım size o zaman. Rebiülevvel ayın 15'inde diyelim yaptın. Bunu var ya bir yıl çıkarmayacaksın. Ama zaten bunu inanarak yaparsanız okuduğunuz, meşgul olduğunuz bu duaların güzelliğini, bereketini zaten arkadaşlar hissedeceksiniz ya. Buna eminim yani. Anladınız mı? Şimdi gelelim Araf suresinin 10. ayetine. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Sadakallahü lazim. Bu arkadaşlar Araf suresi 15. Sonra bir de dedik ki Saat suresi. Saat suresinde 54. ayeti canlarım. Bismillah. İnne hâzâ lerizqunâ mâ lehu min nefâd. Sadakallahü lazim. Bu duaları güzelce bir kağıda Arapçasını biliyorsan yaz. Bilmiyorsan etrafında bilen birinden, yazabilecek birinden rica et. Bir satır. Yakın olsa, imkan olsa ben yazsam size. Çocuklara yazdım. Bugün hep koydular cüzdanlarına. Ben de koydum. <laughs> Ondan sonra yakın olsanız size de yazardık yani. Ama size belki bunu yazıp gönderemem şu anda. İmkanım yok ona. Ama size bir dua kolyesi göndereyim. He? Kafayı yersin. İnanarak böyle bu üzerinde yazan dualara inanacaksın ama. İsmi azam gücündedir diyor hocalarımız. Bak kardeşin hiç çıkarmıyor boynundan. Görüyor musun beni? Ben yıllardır takıyorum. Yemen akik taşı bu, kırmızı taş. Çok önemli. Ön yüzünde ve arka yüzünde arkadaşlar dua yazıyor. Hem de öyle güzel dualar ki bir tanesi bunların bütün zenginlik nimetine nail olmak isterseniz, cüzdanların, paraların, ceplerin dolmasını isterseniz, zenginlik nimetine nail olmak isterseniz, diyor ki bir kişinin çok borcu olsa, etrafındaki kimse ona yardım etmese, ödemeye gücü olmasa, bu duayla diyor meşgul olsun. Bak bu duayla meşgul olsun. Cenab-ı Allah ona öyle nimetler verir ki, öyle nimetler verir ki çok sürmez o kişi artık kendisi böyle etrafa yardım edecek seviyeye gelir diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Ben de size bu duaları akik taşına yazdırdım. Bir yüzüne de korunma duası yazdırdım. Korkan insanlar, Çok korkan, çok ağlayan insanlar, kötü huyu, kötü alışkanlığı olan insanlar, ailevi problemi olan, karı koca anlaşamayanlar, ondan sonra arkadaş çevresine uyup böyle kötü çevrelere takılanlar, ondan sonra çeşitli kardeşlerimiz böyle korunma duası istiyorlar. Ya bu dualar çok muazzam kardeşler. Size bunu samimiyetle tavsiye ediyorum. Hemen ekrandaki WhatsApp numarasından bize yazın kardeşlerim, size de gönderelim. Bu duadan bakın etrafındaki de gümüş çerçeve 925 ayar. Onu da söyleyeyim. Alan bütün kardeşlerimize benim yanında hediyelerim var. Bir tanesi dua kitabı. Benim bak önümden hiç ayırmadığım bir dua kitabı bu. Yani içinde o kadar güzel dualar var ki sevgili dostlar. Zenginlik duası diyorsanız burada. Bereket duası diyorsanız burada. Evlenme duası diyorsanız burada. Çocuğuma zihin açıklığı duası istiyorum diyorsanız burada. 40 tane dua var. Diyor ki dünya ve ahiretle ilgili tüm isteklerin gerçekleşmesi için. Yani bu dualar çok efsane kardeşler. Mutlaka istifade etmenizi ben arzu ederim. Bu dua kitabını bedava gönderiyorum. Yanında 3 tane korunma duası ve bereket duası. Evinize bereket yağsın diye, nazardan, sihirden, büyüden korunun diye bir tane Hizbul Mahsun duası. İmam Gazali Hazretleri'nin duasıdır bu. Bir tane Esma Yerbayn duası. Kitaptaki 40 duanın afiş hali. Bir tane Hilye-i Şerif. Bu da Peygamberimizin hilyesidir. Hilye-i Şerif berekettir arkadaşlar. Hilye-i Şerif'i bir eve astığınızda diyor o eve nazar değmez. O evdekilere de aynı zamanda. Oraya sihir, büyü tutmaz, tesir etmez. Eğer daha önceden yapılmış bir kötülük varsa bozulur. Evvel Allah'ın izniyle. Anladın mı? Çok muazzam. Hocam korunma duası istiyorum. Bak 3 tane gönderiyorum. Evine, iş yerine, arabana. Arkadaşlar bu güzel dağıtımı şeyleri, tabloları dağıtın. Birini evine, <clears throat> birini iş yerine, birini arabana güzelce asarsın. Bize de dua edersin. Aynı zamanda çantada, cepte taşımalık 3 tane de dua gönderiyorum kardeşlerimize. Bu da Hizbul Masum duası. Güzelce ambalajlayıp göndereceğim. Allah yar yardımcınız olsun. WhatsApp'tan bana yazın. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.